Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerde anlatılan ağaçların ortak özelliğidir? İğde ağacının boyu yedi sekiz metreye kadar uzayabilir. Bu ağaç Akdeniz bölgesinin ılıman kesimlerine özgüdür. Güneşi sever, sıcak ve kuru ortamlarda yaşar. Meyveleri turuncu renklidir ve birçok canlı tarafından yenebilir. Kayın ağacına bakalım. Kayın ağacının boyu kırk metreye kadar uzayabilir. Daha çok Türkiye'nin kuzey bölgelerinde yaşar. Meyvesi doğada bazı hayvan türleri için önemli bir besin kaynağıdır. Nemli bölgeleri sever. Baktığımız zaman ağaçların ulaşabilecekleri en fazla uzunluk biri kırk metre, biri yedi sekiz metre diyor. O halde farklıdır bu. Ortak değildir. Yenebilir meyvelerin olması her ikisinden meyvesinin çeşitli canlılar tarafından tüketildiği ifade edilmiştir. Yetiştikleri hava şartları İğde Akdeniz ikliminde, kayın ise kuzey bölgelerde yetiştiği ifade edilmiştir. Farklıdır. Kuru ortamları sevmeleri. Baktığımız zaman İğde ağacının ılıman kesimlerde yetiştiğini, kayın ağacının ise nemli bölgelerde yetiştiği ifade edilmiştir. Yani kuru ortamları sevmeleri bunlar için ortak özellik değildir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Bu şiirlerin ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? Birinci şiirimize bakalım. Hizmet için yaratılmış insanlığa, kıymetini bilemezmişiz, bilememişiz onun oysa, haklıdır bizden ne kadar şikayetçi olsa, doğa, hayat kaynağımız, nefesimiz adeta. Burada doğa sevgisi dile getirilmiş. İkinci şiire bakalım. Dağın yamacında gül başka açar, her şey bana doğayı andırıyor. Düşlerimde doğanın kokusu var, her şey bana doğayı andırıyor. Baktığımız zaman her iki şiirde de doğa sevgisinin dile getirildiğini görmekteyiz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biridir? Birinci metnimize bakalım. İngiltere'de bulunan bir tasarım firması Bibus adını verdikleri bir otobüs tasarladı. kırk kişilik bu otobüsün özelliği yakıtının yiyecek artıklarından üretilebilen metan gazı olması. Otobüs bir, def-, bir depo yakıtla üç yüz beş kilometre gidebiliyor. Seferlerine başlayan bu otobüsün hava kirliliğini azaltmasına katkıda bulunacağı düşünülüyor. İkinci metnimize bakalım. Geçtiğimiz Kasım ayında Hollanda Krommenie kasabasında güneş ışığını elektriğe dönüştüren panellerle kaplı bir bisiklet yolu kullanıma açıldı. Yolu benzerlerinin ülkenin farklı yerlerinde de yapılması planlanıyor. Yol şimdilik deneme aşamasında. Araştırmacılar yaklaşık üç yıl boyunca ölçümler ve hesaplamalar yaparak yolu daha da geliştirmeyi planlıyor.
Birinci metinde İngiltere'deki tasarlanan bir otobüsten bahsedilmiş. İkinci metinde bisiklet yolundan bahsedilmiş. Her ikisinde de bilgi verildiğini bir konu hakkında, yani bilgi vermek için yazılmış olmaları her iki metin içinde ortak bir özelliktir. Fakat her iki metinde de tanımlamaya, karşılaştırmaya ve öznel ifadelere yer verilmemiştir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Bu metinlerde söz edilen köpek türlerinin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Avusturya tazısı. Avusturya'nın yerlisi bu köpekler orta büyüklüktedir. Duyarlı ve itaatkardırlar. Eğlenceyi severler ama av, av esnasında ciddidirler. Oldukça hızlı koşabilirler. Koku alma duyuları gelişmiştir. Her türlü avı bulabilirler. Dışarıda yaşayamazlar. Appenzell dağ köpeği iri olmayan, eğlenceyi seven, orta sosyal köpeklerdir. Ev içi hayata uygun değillerdir. Yorgunluğa ve açlığa dayanarak dağlarda yaşayabilirler. Boş durmayı sevmezler. Çobanlık yapmadığı zamanlarda sahibinin mülkünü korurlar. Dikkat edecek olursak her iki köpek içinde eğlenceyi sevmiş olmaları ortak bir özelliktir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi verilen metinlerin ortak özelliklerinden biridir? Bir tarla faresi bir şehir faresiyle arkadaş olmuş ve onu bir gün yemeğe çağırmış. Ev faresi gelmiş ama bakmış ki ortada buğdaydan başka bir yiyecek yok. Hoşlanmamış. Tarla faresine a dostum demiş. Bu senin yaşamana karınca gibi yaşamak derler. Bense önümdeki önümde, arkamdaki ardımda bolluk içinde yaşarım. Sen benimle gel. Bizim evdekileri paylaşır, ikimiz de mis gibi geçiniriz. İkisi de hemen kalkıp yola çıkmışlar. İkinci metne bakalım. Güneş ve rüzgar kimin daha güçlü olduğunu tartışıyorlarmış. Rüzgar ben daha güçlü olduğumu kanıtlayacağım. Şu karşıdaki paltolu yaşlı adamı görüyor musun? Paltosunu senden daha hızlı çıkaracağım ama bahse girerim demiş. Güneş bir bulutun arkasına çekilmiş ve rüzgar kasırga şiddetinde esmeye başlamış. O kuvvetle estikçe ihtiyar adam paltosunu daha sıkı sarıyormuş. Sonunda rüzgar pes edip durmuş. Baktığımız zaman her iki metinde de üçüncü kişili anlatımın yapıldığını görüyoruz. Yazar işin içerisinde değildir. Yani her iki metin için ortak olan özellik anlatımın üçüncü kişi ağzından yapılmış olmasıdır. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır.
Aşağıdakilerden hangisi bu dörtlüklerin ortak yönlerinden biridir? Enginden engine koşarken rüzgar, ben de bir yolculuk heyecanı var, yattığım kayaya çarpan dalgalar, çıkıver bir sonsuz sefere diyor. İkinci kıtamıza bakalım. Her gece gökte küçük bir yıldız, seninleyim diye el eder. Ne onun uzaklığı azalır, ne benim içimdeki kederler. Her iki kıtada da, her iki dörtlükte de kişileştirme yapıldığını görüyoruz. Birincisinde rüzgar kişileştirilmiş, ikincisinde yıldızın kişileştirildiğini görüyoruz. O halde her iki dörtlük içinde kişileştirme yapılması özelliği ortaktır. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerde anlatılan kutup ayıları ile penguenlerin ortak özelliklerinden biridir? Birinci metnimize bakalım. Penguenlerin tüyleri kuş tüylerine hiç benzemez. Sırtları siyah ve gri, karın kısımları beyaz ince ve pulsu tüylerle örtülüdür. Tüy, türler birbirinden başlarındaki renkli tüylerle ayrılır. Kuyrukları kısa ve ayakları vücutlarının gerisinde olduğundan rahatlıkla dimdik ayakta durabilirler. Penguenler kutup bölgesinde buz altında bulunan balıkları usta yüzücü olmaları sayesinde kolaylıkla avlayabilirler. İkinci metne bakalım. Kutup ayıları yaşamakta olan en büyük kara hayvanı ve bulunduğu ortamdaki en vahşi yırtıcıdır. Yaşadığı çevre olan kutuplara çok iyi uyum sağlamıştır. Kalın kürkü onu soğuktan korur. Beyaz görünümü avlarında saklar. Kutup ayısı hem karada hem de denizde avlanabilir. Hem penguenlerin hem de kutup ayılarının baktığımız zaman metinlerde avlanarak beslenmeleri ortak bir özelliktir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu şiirlerin ortak yönlerinden biridir? Sen akşamlar kadar büyülü sıcak, rüyaların kadar sade güzeldin, baş başa uzadık günlerce ıslak, çimenlerde yaz bahçelerinin. Dikkat edelim. Burada mısraların sonlarında ses benzerlikleri olduğunu görüyoruz. Birinci kıta ile birinci mısra ile üçüncü mısra, ikinci mısra ile dördüncü mısranın sonlarında ses uyumlarının olduğunu görmekteyiz. İkinci şiirimize bakalım. Bu toprak titreyen ellerimi yaktı ve beni kalbimde yalnız bıraktı. Utandım bu aciz şairliğimden, ağlaya ağlaya anladım ben. Burada da bir ile iki, üç ile dört arasında ses uyumu olduğunu görüyoruz dize sonlarında. Buna göre her iki şiirin ortak özelliği dize sonlarında ses benzerliğinin olmasıdır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.